İyi günler arkadaşlar. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki Perşembe. Burası Muğla ili Milas ilçesi Kızılcakuyu Mahallesi Değirmendere mevki Değirmendere Yağlı, Yayla mevki karpuz tarlamızdayız. Bu karpuzları biz yirmi yedi Mart'ta altına maş naylon çekerek, damlısı hortumu çekerek diktik. Ve biraz zahmetini çektik. Üstünü tünelde yaptık, telde çektik. Ve sonra tünel naylonunu aldık, e, suladık, çapaladık, otlarını yolduk, bu hale getirdik. İşte maşallah yedi sekiz kilo civarına gelmiştir. Daha hala iş daha güzeldir gidiyorum maşallah, bak kafalar dik. Yeşil başlı kobra yılanı gibi maşallah üç metre arayı kapatmıştır. Daha halen iş daha iyidir. Büyüyecektir, daha güzel olacak gibi görünüyor. Bu sene iş daha güzel karpuzum. Ee, biz bu karpuzlarımızda gübre kullanmadık. Hayvan gübresi kullanıyoruz. Yürüyoruz, hayvanlarımız var. İneklerimiz var. Eskiden dedelerimiz bu tarlalarda koyun gütmüş, keçi gütmüş. Ee, hatta çadır kurmuşlar bu yerlere. Hatta bu tarlanın ismi de Deveci Boğazı tarlasıdır. Develer varmış dedemlerin. İşte biz de dedelerimizden kalma yine çobanlık yapıyoruz, yürüyoruz ama biz inekçilik yapıyoruz. Bağlı inek gidiyoruz da. İşte hayvan gübresi yetiştirdik, bu hale geldi. Organiktir. Ee, karpuz orijinal Joker cinsi. Böyle bir karpuzdur. İşte güzel olmuştur. İşte emek sarf ettik. İşte emek sarf eden arkadaşım ve ortağım Ekrem Sarı şu an görünmektedir. Merhaba Ekrem.
Merhaba.
E, çalıştık, bu hale getirdik. Mutluyuz. İnşallah daha iyi olur. Bundan sonra satarız. on Haziran gibi erip satmasını bekliyoruz. Herkese iyi günler dilerim.